Merhaba, ben İsmail Selçuk Tanrıöven. Kasım bin dokuz yüz seksen üç İzmir Alsancak doğumluyum. iki bin beş yılında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Sakarya Üniversitesi'nde iki bin on altı yılında başladığım mühendislik yönetimi yüksek lisansını iki bin on sekiz yılında tamamladım. En son görevlendirmem ile iki bin yirmi üç yılında Daikin Türkiye Ar-Ge Merkezimizde Ar-Ge Kontrol Departman Müdürlüğü'nü yürütmekteyim. Proje kontrol, öğrenim ve gelişim, destek, mevzuatlara uyum ve fikri sınai haklar yönetimi konusunda Ar-Ge merkezimizin sürekliliğini amaçlayan faaliyetlerin koordinasyonunda yer almaktayım. Profesyonel hayatıma Daikin'in Avrupa satın alması öncesindeki ismiyle Sanko Holding bünyesindeki Airfel Anonim Şirketi'nde Temmuz iki bin altı yılında klima laboratuvar mühendisi olarak başladım. Sonrasında soğutma ürünlerinin geliştirmesi faaliyetleri içerisinde direkt roller alarak özellikle klima, iç dış ünite ve fan coil ürünlerinin geliştirmesi konularında proje liderliklerini yaptım. Yeni mezun bir mühendis olarak Hendek fabrikada ilk işe başladığımda şu an bakınca her şey hayal gibi. Bir yandan Hendek fabrikamızın makine kurulumu henüz devam ediyordu. Bir yandan da Airfel markasıyla Türkiye'de üretimine başlanacak klimayı o dönemde Türk ve yabancı arkadaşlarımız ile hem ürün geliştirme hem de tüm süreçler hazırlıkları içerisinde yer aldığımı, uykusuz ve yorucu, o kadar da heyecan verici ve keyifli zamanlar geçirdiğimi hatırlıyorum. Başta da belirttiğim gibi profesyonel hayatıma Temmuz iki bin altı yılında klima laboratuvar mühendisi olarak başladım. Akabinde soğutma ürünleri, klima, iç ve dış ünite ve sudan havaya fan coil cihazları geliştirilmesi ve bu ürünlerin üretim süreçlerinin kurgulanması süreçleri içerisinde roller aldım. iki bin on dört yılı itibariyle kariyer yolculuğuma direkt ürün geliştirme faaliyetlerinin yanında Ar-Ge departmanı içerisinde destek süreçlerinin kurgulanması ve yürütülmesi konularında rollerim oldu. Nisan iki bin on altı itibariyle o dönem yeni kurduğumuz Ar-Ge Destek Bölüm Müdürlüğü görevini üstlendim. Büyüyen organizasyonumuz ile Nisan iki bin yirmi üç yılında Ar-Ge Kontrol Departman Müdürlüğü rolünü terfi ederek görev ve sorumluluklarımı atmış oldum. Japon kültüründe kendime yakın bulduğum kavram Gemba. Kısaca bir olay veya sorunun sebep ve sonuçlarını yerinde anlayarak, hissederek gerçeğin keşfedilmesi olarak tanımlayabilirim. Yalnızca sonuçları gözden geçirmek veya yüzeysel yorumlar yapmak yerine değer akışlarını ve sorunlarını anlamak amaçlı olay yerine gidilmesi ve gerçeğin tespit edilerek barındırdığı fırsatların belirginleştirilmesi olarak bunu açalım. Ve Ar-Ge olarak yeni değer yaratma odaklı aksiyonların planlanması bizim de uyguladığımız başarılı bir uygulama. İçerisinde yer almaktan en çok gurur duyduğum proje Daikin satın alması sonrası Hendek fabrikamızdaki Daikin markasıyla üretimi planlanan ilk klima dış ünite projesi geliştirme ve üretim hazırlıkları süreciydi. Tüm ekip olarak o dönemde geceli gündüzlü Daikin kural ve prensiplerini bir yandan öğreniyor, bir yandan da o güne kadar edindiğimiz tüm tecrübelerimizi işimize yansıtmaya çalışıyorduk. O dönemde hem ürüne hem de üretim yöntemlerine dair birçok iyileştirme noktası tespit ettiğimizi ve Daikin Avrupa'daki meslektaşlarımız ile bu tespitlerimizi tartıştığımızı hatırlıyorum.
O yoğun tempo içerisindeki zamanında iş tamamlama azmimiz ve sürekli iyileştirme konusundaki sağlıklı bakış açımız temelleriyle bugün de hala Daikin Avrupa'nın güvenilir bir partneri ve yol arkadaşıyız. iki bin altı yılında Daikin markasıyla ilk ürün tasarımı ve üretim süreçlerini yaşamak, iki bin on bir yılında Daikin satın alması sonrası organizasyonel boyutta kültürel değişim içerisinde yer almak, iki bin on altı yılında Sanayi Bakanlığı'ndan Ar-Ge Merkezi unvanının alınması, iki bin yirmi bir yılında Daikin Türkiye olarak yayınladığımız ilk sürdürülebilirlik raporunun hazırlık süreci benim kariyer yolculuğumda kilometre taşlarını oluşturuyor. Çok kısa değineyim. İlk gününden beri birlikte sürekli keşfediyoruz, deneyimliyoruz, öğreniyoruz ve büyüyoruz. Varılmak istenen hedefi somutlaştırmaya çalışıyorum. Tabii ki hiçbir şey toz pembe değil. Süreç dinamikleri sebeple bazen dibe doğru gittiğimizi hissettiğimiz anlar oluyor. Günün sonunda ortak bir amaç fikrinin arkadaşlarımı ve beni diri tuttuğunu düşünüyorum. Önümüzdeki döneme dair Daikin Türkiye'nin amaçlarına uygun stratejik adımlarını destekleyecek yeni değer yaratma süreçlerini daha hızlı ve daha kolay gerçekleştirmek adına kararlı bir duruşu var. Ve bunu sağlamak adına kurgulanacak rollerin içerisinde yer almayı arzuluyorum.